Selam. Bir süredir sosyal medyadan uzak kaldım. Bunun sebebi de tabii yurt dışına gitmem, tatil planlarımız ve tabii yurt dışından gelen de misafirlerimiz. Ama çok şükür ki her şey geride kaldı ve artık kırtasiye malzemeleriyle işimiz bitti. Kıyafetlerimizi aldık, bir haftalık sürecimizi tamamladık ve okul sürecimiz daimi olarak başladı. Rabbim sağlıklı, sıhhatli, en güzel şekilde çocuklarımızı okutmayı, onları da bu yolda başarılarını daim eylesin inşallah. Cümlemizin çocuklarına bu yolda zihin açıklığı versin. Sosyal medyaya ara verdiğim süreçte kendimi çok yönde geliştirdim ve onlardan birisi de gastronomiydi. Tabii biliyorsunuz benim pişirme konusunda yeteneğim iyiydi ama geliştirmem daha da iyi oldu. Maraton dolu günüm nasıl geçtiğini gördünüz zaten ama günün sabahında birkaç kıyafete bakmıştım. Günün akşamında karar verip hemen onları da alıp evin yolunu tuttuk. Gerçekten çok yoruldum ve kurt gibi acıktım diyebilirim. Neyse eve vardık, yemeğimizi yedik ve günün akşamı en sevdiğim saatler. Çocukları uyuttuktan sonra benim rutinim başladı. Şapur şupur temizlik saati. Ben böyle temizlik yapmayı çok seviyorum. Bilmiyorum kimler benim gibi düşünüyor, kimler böyle temizlik yapmayı seviyor. Neyse, anlayacağınız bu hafta da böyle bitti. Artık yorgun ayaklarımdan da görüyorsunuzdur. Çok yoruldum ve sonunda kendime zaman ayırabildim.